Türkiye'de iki bin on sekizde ilk Milli İstihbarat Teşkilatı dünyada ilk kez Mossad'a operasyon yaptı. Neden yaptı? Çünkü Mossad burada İranlı diplomatları takip ediyordu. İranlılar da burada İsraillere yönelik operasyon, e, suikast planları yapıyordu.
Türkiye kendi ülkesinde başka istihbaratların savaşına izin vermiyor.
Evet, Hakan Fidan iki bin on dokuz yılında eski mit Başkanı hem Mossad Başkanı'nı hem de İsrail Savama Başkanı'nı Ankara'da orada MİT'in karargahında güçlü bir zirve yaptı. Benim ülkemde burada istihbarat savaşları yapamazsınız dedi. Gidin kendi ülkenize veya başka ülkede. Benim bir istihbarat kaynağım şunu demiş. Türkiye en az on yıl savaşa girmeden bu programını devam ettirirse nükleer silah haricinde Türkiye havadan karadan hiçbir şekilde e, yıkılamaz hale gelecek. İran'a yönelik suikastleri Türkiye'den planlıyordu. Türkiye o yüzden Mossad'a operasyon yaptı. Yani burada üsleri kurmuşlar, İran'a nasıl suikast yaparız? Yani benim topraklarımda şey ameliyat yapamazsınız dedi. Final öyle kolay bir final olmayacak. Eğer İsrail bizle final maçı oynamak istiyorsa bunun bir bedeli var yani. Biz İran'a benzemeyiz. İstihbarat savaşlarını en üst düzeyde yaşayacağız. Bizim işi gücü bırakıp bir zabıta alacağımız yerde bir istihbaratçı almamız gerektiğini düşünüyorum. İstihbarat faaliyetini Türkiye'ye karşı kullandı İran. Yani en büyük gücünü aslında İsrail'den çok bize bizi yıkmaya çalıştı. Bizi yıkmaya çalışmakla uğraşmasaydı, bunu İsrail'e karşı yapsaydı bu kadar darbe almayacaktı.